Benim dikkatime çektiği şu mesele. Bazı alimler uydurma hadislere toplamışlar. Bir kitap haline getirmişler. Neden? Ey insanlar! Bu yazmış olduğumuz hadisler uydurmadır, yalandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiştir.
Tamam.
Dikkat edin diye. Bir yerde rastladığınız zaman bil ki bu hadis yalandır, hadis değildir. Kitap yazdılar. İbnül Cevzi, El-Mevduat eseri gibi, El-Ali, İmam Suyuti, Tenzih-ü Şeria ve çok kitaplar bu konuda. Zikrettiğiniz arkadaş gidiyor bu kitaplara saldırıyor ve oradan hadisler alıyor. <laughs> Zaten bu kitap içinde ne var? Yalan hadisler var. Avam tabakaları, şimdi hadis yazdığı zaman ne diyor? Lal-i Suyuti, İmam Suyuti büyük bir alimdir. Avam insanlar orada Suyuti bu hadis rivayet ediyor. Tamam, demek doğrudur. Ama hangi kitap? Lali. Lali ne için? Uydurma hadisler. İbnül Cevzi rivayet ediyor. İbnül Cevzi hangi kitapta? Uydurma hadisler kitabı. Bu şekil millete kandırıyor. Yani iki konu var burada. Birisi muhaddisin hadisten sonra yazdığı hükümler kesme, bu atmak, bu o birinci olay. İkinci olay uydurma hadisler kitaplara gidiyor, oradan alıyor hadisi ve millete paylaşıyor. Şimdi bu bilerek yapılan bir şeydir. Bilmeyerek değil. Çünkü kendisi yani Arapça ibareler çözüyen bir hocadır.
Evet.
Bilmiyor değil, biliyor. O zaman bilerek bunu yapılır.
Sebep?
İşte para ve şöhret. Bilerek yapan kişi bizim dalımız, muhaddisler dalı, bu adam yalancı olur. Yalancı ne demek? Resulullah sallallahu yani pardon, normal insanlar arasındaki yalan söyleyen kişiler gibi değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söyleyen bir kişidir. Bak ne kadar büyük bir şey.
Tabii.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Söylemediğim şeyler üzerime isnat ettiğiniz zaman cehennemdeki yerinize belli olur.